Çok ellerinize sağlık.
Güle güle. Sürekli yürüyorsun herhalde.
Hizmetinizi, ben yürüyorum, sürekli yürüyorum.
İyi maşallah.
Hizmetinizi de seviyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Her gün sağlık ocakları, efendim parklar, bahçeler, okullar.
Okullar. Çok şükür. Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Cümlemizden. Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Başkanım tebrik ederim. Harikulade olmuş.
İyi oldu mu?
Süper, süper.
Güzel değil mi?
Çok teşekkür ederim hizmetlerinizden dolayı.
Vallahi tam fotoğraflık oldu. Sağ olasın.
İşin rast gelsin.
Tamam, çok iyi olmuş. Sulama buraya gelmeyecek şimdi artık.
Gelmiyor başkanım.
Ha, iyi.
Hepsini ayarladık başkanım.
Tamam. Yalnız bu taşlar buraya geldikçe bunu yıpratıp bunu nasıl yapacağız?
Şimdi şey var başkanım. Sprey var ya.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Çok güzel oldu.
Allah razı olsun. Hani yürüyüş yapmıyor ki?
Yeni geldim.
Yeni mi geldin? Allah razı olsun, sağ olasın. Hayırlı akşamlar. İnşallah evet. Güzel oldu. Yani tam istediğim gibi bir park oldu çok şükür ya. Evet, Melikgazi'mizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Birçok mahallemizde orta refüjler, meydanlar, parklar sürekli yeşillendiriyoruz. Geçtiğimiz günlerde Bahçelievler mahallemizdeki Beyaz Şehir Parkımızı yenilemiştik. Çok güzel bir hale geldi. Yine Belsin'de çok güzel bir yürüyüş yolu ve park yenileyerek ortaya çıkartmıştık. Şimdi de Alparslan Parkı'nda yürüyüş yolumuzun yarısını yeniledik. Tabii havaların ısınmasıyla birlikte tekrar geri kalan ikinci kısmı yenileyeceğiz. Dolayısıyla 2025 için bu kısmını yeşillendirdik, ışıklandırdık. Yürüyüş yolu bitti. Tabii biz şehrin merkezinde, Melikgazi'de birçok alanda bu dokunuşları yapıyoruz. Vatandaşlarımızdan da oldukça büyük memnuniyet kazanıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Melikgazi'de fidan değil ağaç dikiyoruz. Ağaçlar her bölgeye, özellikle çınar ve meşe ağaçlarımız, ıhlamur ağaçlarımız, süs eriklerimiz, süs armutlarımız birçok yere sağ olsun ekip arkadaşlarımız park bahçeleri olarak bu ağaçları dikiyor ve 2-3 sene içerisinde sanki 20 yıllık ağaç oradaymış gibi ortamı güzelleştiriyor, yeşillendiriyor. Burada gördüğünüz gibi ortadaki ağaçları da aynı şekilde yerleştirerek bu bölgeyi güzelleştirdik. Bu çalışmaları birçok mahallemizde yapıyoruz. Ekip arkadaşlarımın emeğine sağlık diyorum. Hayırlı olsun inşallah. Şu ışık buraya çok ağaçlar da olunca yakışmış.
Ya ağaçlar tam formunda başkanım. O yüzden güzel duruyor.
Buralar da güzel oldu.
Lambalarımız güzel.
Yaptığımız iş nasıl olmuş diye de.
Siz yaparsınız da kötü mü olur?
Şimdi Allah razı olsun. Mesela güzel oldu.
Yani başında siz varsınız.
İyi sanıyorsunuz. Siz de iyisiniz.